Hepinize merhaba sevgili YouTube dostlarım. Bugün sizin o çok beklediğiniz texture pack'i artık anlatmanın vaktinin geldiğini düşünüyorum. Ee, Minecraft videolarımın altına ve Instagram'dan bana bununla ilgili çok fazla sorular sordunuz. Abi kullandığım pack ne? Abi işte bize de söyler misin ismi ne gibisinden. Ben de zaten size birçoğunuza e, cevap verdim. Ama bununla ilgili de tekrardan sizin için bir video çekmek istedim. O yüzden bugün bu videoyu çekiyorum. Videoya geçmeden önce beni desteklemek adına da isterseniz kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim hepinize. Arkadaşlar şimdi buraya geldiğimizde şöyle yapacağız. Buraya girdik değil mi? Ondan sonra aşağıya doğru ineceğiz. İndir, burada indir butonu oluyor. Buradan arkadaşlar texture pack'i indirebilirsiniz. Bak burada zaten e, kullandığınız Java'nın sürümleri var. Buradan indiriyorsunuz. Bunu indirdiğinizde direkt Minecraft'a geçelim. Minecraft'a geldiniz değil mi? O size indi ve R A R şeklinde iniyor zaten. Onu da zaten şimdi size göstereceğim. Aynı mantık. Seçenekler diyorsunuz, kaynak paketleri diyorsunuz. Kaynak paketlerine tıkladıktan sonra zaten ben şu anda kullanıyorum. Şöyle bir şey gelecek size. Benim kullandığım sürüm bir on sekiz. Yani bir on dokuz falan var ama bunu kullanmamın sebebi e, Rahatim ekibiyle oynarken bazı e, hani arkadaşlarımızın bilgisayarında bir on dokuz sürümünde bir sorun çıktı. O yüzden biz de bir on sekizi kullanmayı tercih ettik. Çok bir fark var mı? Bence çok bir fark yok ama hani bir on sekizde oynayabilirsiniz. Tavsiye ederim. Bence gayet güzel. Zaten birazdan göreceğiz. Şimdi şöyle e, bu dosya paket klasörünü açıyorsunuz. Paket klasörünü açtığınızda zaten şöyle bir şey çıkıyor. Yani zaten normalde sizin burası boş olmuş olacak. Siz Resource Packs'e girip yani şuradan bak Minecraft şuraya tıklıyorsunuz ve şu dosyayı alıp bunun içine sürüklüyorsunuz. Bunu işte sürüklediğinizde de o zaten buraya geliyor. Yani şöyle olmuş olacak. Şöyle olmuş olacak mevcutların içinde. Bunu alıp buraya direkt koyduğunuzda tamam dediğinizde otomatik olarak artık bu pack'i kullanabilirsiniz. Ben bunun için ekstra shadow'lar kullanıyorum. Bu e, shadow'ları zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Hani oyunda atıyorum bir ağaç var ve ağacın hani daha iyi görünmesini sağlıyor. Canlılık veriyor gibisinden söyleyebilirim. Mesela tek oyuncuya girelim ve artık hani bu texture pack'in içindeki şeylerin görünümüne birlikte bakalım. Yeni dünya oluştura tıkladım. Arkasından yaratıcılık modunu seçelim. Yeni dünyaya tıklayalım. Evet, yeni dünyamız yüklendi. Arkadaşlar shadow dediğim şey zaten şu anda ekranda karşınızda görünüyor. Bakın mesela çimenler oynuyor şu an ve bence gayet güzel. Yani bence bayağı iyi. Texture Pack'in en çok sevdiğim şey güneş falan direkt suratınıza vuruyor gibi. Hani sanki gerçekten gerçek oynuyormuşsunuz gibi yani oyunu. O yüzden onun dışında şöyle şeyler yapabilirsiniz. Atıyorum. Şimdi şöyle bakalım. Zaten normal tavuk aynı tavuk, bildiğiniz bir tavuk yani. Bunlarda zaten ekstra böyle bir, bir değişiklik yok. Şimdi gelelim envantere. Arkadaşlar ilk olarak bence silahlardan başlayabiliriz. Silahlara bir bakalım. Mesela Silahlar bölümünde arkadaşlar direkt şöyle hepsini alalım kendimize. Arkadaşlar şimdi silahlarımızı aldık. Şimdi şöyle bir şey var. Atıyorum mesela böyle bir ağacımız var değil mi? Ben bu ağacı eğer şuradan kırarsam otomatik olarak normalde game mode'da oynamasaydım, yani atıyorum e, yani game mode özelliğinde oynamasaydım, ben bu ağacı kırdığımda bu ağaç komple devriliyor. Benim böyle packlerim de var. Eğer bu pack'i de görmek istiyorsanız yorumlarda söyleyebilirsiniz. Onunla ilgili video çekerim. Yani atıyorum zaten e, diğer önceki yani videolarımı izlediyseniz şöyle bir şey var. Mesela ben bu ağacı kestiğimde bu ağaç komple kırılıyor ve gerçekten çok güzel bir şey. E, bununla ilgili de video çekebilirim size. Oyunun zaten diğer taraflı yani e, çok fazla göstereceğim bir şey yok. Böyle zaten normal işte hızlanayım biraz şöyle biraz etrafa bakabiliriz sizlerle birlikte. Arkadaşlar en sevdiğim şeylerden bir tanesi su. Gerçekten mükemmel görünüyor. Şöyle şöyle bir çıkalım. Gerçekten çok canlı. Baya güzel bir şey yani. E, bu texture pack ile ilgili sormak istediğiniz sorular varsa ya da e, hani herhangi bir istediğiniz, size anlatmamı istediğiniz bir texture pack varsa bunu yorumlarda sorabilirsiniz. Onun dışında bu texture pack ile anlatacağım çok fazla zaten bir şey yok. Çünkü bu texture pack ile oyun oynuyorum ve zaten e, orada hani her şeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. İncelememi istediğiniz texture pack falan da varsa bunları da tekrardan yorumdan ya da bana Discord'dan, Instagram hesabımdan söyleyebilirsiniz. Onları da birlikte incelerim. Bu arada ileride bir böyle Minecraft topluluğumuz olursa da bir sunucu kurmak istiyorum. Bunun da zaten bilgisini şu andan vereyim size. Bununla ilgili düşüncelerinizi tekrardan yorumları bekliyorum. O zaman bu video şimdilik bu kadar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Eğer olamadıysam da bana bununla ilgili Discord'dan ve bana olmasa bile Rahateam ekibine Discord'dan sorularınızı sorabilirsiniz. O zaman şimdilik hoşçakalın diyorum ve tekrardan beni desteklemek için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.